Uzun yıllardır eğitim alanında çeşitli görevlerde bulunan ve emekliliğinin ardından yazarlık kariyerine odaklanan Teyfik Karadaş, üçüncü kitabını okuyucularıyla buluşturmanın heyecanını yaşıyor.
Emekli olduktan sonra bildiğiniz gibi arkadaşlar, basın, yayın, yazma, okuma, yazma işlerine önem verdim.
elli beş yaşındaki eğitimci yazar Karadaş'ın şiir türündeki yeni eseri "Neredeysen Gel Artık", edebiyat severlerin beğenisini kazandı. Üç çocuk babası olan Karadaş, eserinde hayatın farklı yönlerini şiirsel bir dille ele alıyor.
beş yüz sayfalık kitabı üç, üç bölümde çıkartmaya planladım. Birinci bölümünü çıkarttım. Doğumumdan Gölbaşı Belören İlköğretim Okulu'na kadar olan hayatımı.
Aksu Haber'e verdiği röportajda şiir yazmanın kendisine kazandırdıklarından bahseden Karadaş, bu sürecin onun için bir içsel yolculuk ve duygusal ifade biçimi olduğunu dile getirdi.
Bu şiir e, kitabı benim üçüncü kitabım. Şiir kitabı olarak da ikinci kitabım. Bu kitaptaki şiirlerim buram buram Anadolu kokmakta. Gezmiş, görmüş olduğum yerlerle ilgili memleket şiirleri, geçmişte yaşadığım sosyal olaylar, aşk hadiselerini kaleme aldım. İki, daha ziyade iki bin dokuz yılından sonra yazdığım kitapla şiirleri Neredeysen Gel Artık ismini verdiğim bu kitaba koydum. Ondan önceki yazı ise Gönül adını verdiğim bir şiir kitabında yayınlamıştım.
Evinde odasına girip.
Bu kitapta da iki bin dokuz yılından sonra yazmış olduğum memleket şiirleri, gönül şiirleri, sosyal içerikli yüzden fazla şiir mevcuttur.
Şiirlerinde hayata dair derin düşüncelere ve duygulara yer verdiğini belirten Karadaş, okuyucularla buluşmanın kendisi için büyük bir mutluluk olduğunu ifade etti.
Benim anam ümmü bir kadın, okuma yazması yok, babam da öyle ama anam irticalen mani söyler, türkü söyler. Şairliğin bana anamdan sirayet ettiği kanaatindeyim. Ben de ortaokul son sınıftan itibaren şiir yazmaya başladım. O günden bugüne kadar yazmaya devam ediyorum. Okurlarımdan Allah razı olsun. Bugün saat iki buçuktan itibaren bu saate kadar yüzlerce okurum beni ziyarete geldiler. Fevkalade memnun oldum. Kahramanmaraş'ta ikamet ediyorum. Kitaplarımın arkasında e, telefon numaram var. Binevler Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Beni telefon numaramdan irtibata geçebilirler.
Ayrıca yerel şair ve yazarları destekleyen işletme sahibi İsmail Göktürk, edebiyatın önemine değinerek edebiyat şehri olarak bilinen Kahramanmaraş'ta yerel yazarların her zaman yanlarında olduklarını vurguladı.
Maraş'ta bir kültür mekanı olarak hizmete girdi. Özellikle şair, yazar dostlarımız burada kitaplarını imzalıyorlar.
Özellikle şehrin okuyan, yazan insanların gençlerle buluşabileceği bir mekan olması için tasarlandı. Bunun dışında üst katımızda haftalık e, belli periyotlarla, belli zamanlarda kültür programları yapılıyor. Yapılacak da, okullar da açılıyor. E, kitap okunabilecek bir mekan, bir kültür mekanı olarak burasını açmış olduk. Dostlarla muhabbet, sohbet etmek için açılan bir mekan. Şairlerimiz, yazarlarımız özellikle bugün Tevfik Bey e, işte imza günü düzenledi. Daha önce e, yine imza günleri oldu. Burası şair, yazar arkadaşların e, mekan olarak kullanabilecekleri güzel bir yer haline geldi. Hoş geldiniz abi tekrardan.